Turist Geziyor'dan selam olsun. Burdur keşfimizde Sagalassos Antik Kenti'ne geldik. Arkamızda Antoninler, Antoninler Çeşmesi. Yağmura yakalandık. Küçücük bir kesit alıp almaya çalışacağız. Birlikte bakalım Antoninler Çeşmesi'ne. Ne kadar güzelmiş Antoninler Çeşmesi. Evet, Sagalassos Roma döneminden kalma, günümüze kadar ulaşan en iyi korunmuş antik kentlerden birisiymiş. Burada bu Antoninler Çeşmesi ve heykelleriyle ünlü bir antik kent. Evet, bu heykellerin asılları Arkeoloji Müzesi'nde. Onu da çektik. O da kanalımızda. Böyle bir havuzu var. Güzellik çeşmesi. Meşhur Antoninler Çeşmesi.
Şöyle bir büyük alanı var. Birçok bölümleri var. Ama şimdi yağmurda oralara gidemeyeceğiz. Oralardan da drone görüntüsü aldık. Akdağlar. Evet. Şuradaki kemerler de güzel.
Bugün yağmur tabi vermeyecek herhalde.
Evet, bugün maalesef yağmura yakalandık. Fazla çekemedik artık. Bir dahaki sefere. Aşağıda da
Hamam var.
evet yine hamam var. Bir sürü gezilecek yerleri var. Bu aşağısı da Ağlasun. Ağlasun köyü. Hı?
İlçe.
Ağlasun ilçesi. Evet, şuradaki yine Stoa kapı da çok güzel. Evet, Roma döneminden kalma en e, gelişmiş zamanı da Hadrianus, Kral Hadrianus zamanındaymış. O zaman bu Sagalassos antik kenti altın çağını mı yaşamış?
En iyi zaman
Ne, aynen. Giriş müze kart geçerli. Evet, yağmur başlıyor ve bin yedi yüz altı yılında bir Fransız gezgin tarafından bulunmuş bir antik kent.
yanıyor yağmur.
Evet, yağmur tekrar başladı. Şu ağacın altına mı girelim?
Yine burada da aşağıda hamam falan var. Onu görebilirsiniz. Evet, Sagalassos Antik Kenti'nde şimdi neredeyiz? Hamamdayız. Burada diyor ki hamamda günlük yıkanmak Romalıların adetiymiş. Adetiymiş. Antik kent böyle geriye doğru uzanıyor. Karşısı biraz daha kazıldıktan sonra altında bir havlucuk var. Buralara girmek biraz burada yasak değil diyor. Şuraya yan tarafta yasak. Hamamın jacuzzi bölümü herhalde. Jacuzzi. <laughs> Yan tarafta da yine bu tuğlalar var. Hamamları ısıtmak için kullanılıyormuş o zamanlar. Koca koca fırınları var. O aradan da çıkılıyor. Burada da güzel taşlar kızdırılıp hamam ısıtılıyormuş. Böylece. Evet. Sagalassos yine arkada da var kalıntılar. Artık onları da siz geldiğiniz...
Amfiteyatro var şu yukarıda.
He?
Onu çekemedik ya gidip. Drone'la çekim aldık.
En üstte amfiteyatro en üstte. Burdur Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Burası Türkiye'nin en zengin müzelerinden birisi ve iki bin sekiz yılında da Gezilesi Müzeler Ödülünü almış. Hemen arkamızda müzenin en önemli parçalarından biri olan Osmanlı Kütüphanesi eseri var. Şöyle yakına doğru gelelim. Kirkülzade Kütüphanesi Osmanlı eserlerinden. Evet, şurada da yine yazılı bir
Bak.
kabartma yazılı.
Hemen şu üstte de küçük küçük tuğralar falan. Güzel bir eser. Bu şimdi günümüzde de kütüphane olarak kullan- kullanılıyor. Bugün maalesef kapalı. Hemen bahçesinde de yine tarih teşhir salonu, tarih koridoru yapmışlar. Hemen hızlıca onu da geçelim.
Vaftiz alanı.
Vaftiz alanı. Şu ikili şey de güzel değil mi?
Mezar sistemleri.
Aynen. Hemen. Bunlar da sütun. Ayakları mı, sütun başları mı? Yani artık biz şöyle hızlıca gösterelim. Detaylısını da. Evet, girişte hemen bu dans eden kızlar. Evet, bunun elinde bir kanuna benzer bir çalgı ve diğer kızlar da dans ediyor.
Anne bir şey söyleyeceğim. Anne bir şey söyleyeceğim.
Evet, kimin? Hero'nun etrafında dans ediyorlar. Yine burada da güneş saati var. Aslan ayağı ve kenarında da bitki motifli diyor. Evet, burada da kazılarda bulunan iki kafatasının bilgileriyle görseli yapılmış. Bunlar da gerçekten canlı gibiler. Evet, salonun bu tarafı Sagalassos'a ait.
Burada Hadrian'ın heykelbaşı maalesef İstanbul'daki havalimanına gitmiş şu anda, onu gerçeğini göremedik. Marcus Aurelius. Aurelius. <laughs> Ayakların büyüklüğüne bak. Hadi geç şunları tanıt bize. Evet, Sagalassos da arkada. Ne yapacağız? Buradan sonra Sagalassos'u da geçeceğiz tabii ki. Onun eli.
Satır heykeliymiş. Satır.
Evet şu. Bu kimin heykeliydi? Bir uzun bir ismi var. <laughs>
Kolosal Apollon Pithon Rhodos Rhodos heykeli.
Apollos.
Rhodos heykeli. Burada kafası olmayan Poseidon deniz tanrısı.
Poseidon. Evet, sen bunları hemen hızlı hızlı bize söyle. Bunun da kafası yok.
Afrodit aşk tanrıçası. Hera heykeli. Bereket boynuzu taşıyan tanrıça gövdesi. Nike zafer tanrıçası. Yine aynısı Nike zafer tanrıçası. Dionysos ve Satır. Şu Satır onu anladım da orada da heykeli vardı.
Aha.
Çocuk herhalde Satır. Nemesis ilahi adalet ve ırç tanrıçasıymış.
Nemesis.
Asklepios sağlık tanrısıymış.
Bir dakika şimdi. Bunlar Antoninler Çeşmesi. Ee, onların heykelleri. Sagalassos'ta gideceğiz, onu da göreceğiz.
Koronis, Asklepios'un annesi ve kafası yok. Yine Satır ve Dionysos. Bunların bayağı heykelini yaptı.
Evet.
Sagalassos kazısında bulunanlar. Şurada kül kabı var. Vazo şeklindeki kül kabı. Poseidon kabartması. Hermes kabartması. Zeus. Zeus kabartması yine. Bu da Zeus başı. Benziyor.
Evet, yine bu tarafta da oradan çıkan kapkacaklar. Onlar standart.
Zeus başı. Buradaki de yine Zeus başı.
Evet, bu, bu katta buradaki antik kentte çıkanlar sergileniyor. An- antik kentlerde. Üst katta da Neolitik çağdan günümüze kadar olan eserler geliyor.
Filozof heykeli var. Şurada da savaş figürleri var.
Hmm, evet bak.
Gladyatörlerin
Şu çok güzel.
frizi. Mızrakla savaşanlar.
Evet, burası da nereye? Kibir, Kibi, Kibra.
Kibra.
<laughs> Bir de okuyabilseydik. Of, şunun büyüklüğüne bakar mısın? Bu kısımda Kibra Antik Kenti'ne ait kazılardan çıkanlar yer almakta.
Kibra kızı.
Hmm. Bunun arkasında kaldık. Şunu önden görelim ama.
Nike heykeli var. Nike.
Onun kafası yok zaten.
Artemis.
Artemis.
Artemis heykeli. Romalı Neptün heykeliymiş.
Bu neymiş?
Lahit başı galiba. Lahit kapağı oluyor mu? Evet. Lahit kapağı.
Ama kimler olduğunu söylüyor mu?
Karacaören kazısında bulunmuş.
Evet, buradakiler çoğunun kafası yok.
Burada Zeus heykeli var.
Kim?
Zeus.
Zeus.
Athena heykeli.
Tamam, hemen hızlıca geç onları. Hızlı hızlı.
Giyimli kadın heykeli. Heygi Egi A heykeli.
<laughs> Çocuk sağ olsun ya.
Gladyatör. Apollon heykeli.
Aa bak şu çok güzelmiş.
Athena heykeli yine. Athena.
Bu da çok büyük.
Herakles.
Herakles ne kadar büyükmüş ya.
Herakles. Nemesis.
Nemesis.
Asklepios. Leto. Hades. Giyimli kadın. Kadın başı. Erkek başı.
Yok, bu böyle dolana kadar şey o. Yok bahane. Değil mi? O uçun gördüm uçun. Dolana kadar sen devam ediyor.
Ay, şu üçüncüyü de Evet, Burdur Arkeoloji Müzesi'ni biz gördük. Siz de görün diye bu videoyu çektik. Ne yapıyoruz? Burdur'daki diğer keşiflerimize doğru gidiyoruz. Ne yapalım? Abone olalım, yorum yazalım, tavsiye edelim. Bunları da unutmayalım. Diğer keşiflerde görüşürüz. Hoşçakalın.